Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün uzun bir aradan sonra Huge Investment sistemiyle yeniden beraberiz. Sistem içerisinde güzel bir birikimimiz oluştu. Şu anda 0.11 Litecoin, 216 Tron ve 180 dolarımız sistem içerisinde birikti. Biliyorsunuz 1000 dolarlık yatırımımız Tether olarak kazıyor. Fakat sizler referans olarak yatırım yaptığınızda bana komisyonlar da geliyor. O komisyonlarla birlikte şu anda Litecoin ve Tron üzerinde de bakiyelerim var. Hepsini sizlerle birlikte bugün çekeceğim. Önce bir çekimimizi yapalım. Hatta çekim yapmadan önce yatırımımızı yapalım. Çünkü bugün yine yatırım arttırması yapacağım. 500 dolar daha yatıracağım. Buradan geleceğim. Tether'ı seçeceğim. Zaten artık nasıl yatırım yapılır biliyorsunuz diye düşünüyorum. Tether USDT TRC20'yi seçtik. Buraya geldim, yatıracağım tutarı yazıyorum. 500 dolar yatırdığımda günlük kazancım 25 dolar artacak. Açık mevduat diyorum. Buraya tıkladıktan sonra karşıma çıkan bu adresi kopyalıyorum. Ardından TronScan'e geliyorum. Şöyle sayfayı yenileyim, görün siz de. 500 dolarımız var. Sayfayı hemen attım. Next dedim. 500'ü yazdım. 500 dolar yatırıyoruz tam. Sign dedim. Ve şu anda sisteme yatırımımızı gerçekleştirmiş olduk. Birazcık bekletiyor. Blok zincir ağındaki 3 onaydan sonra yatırıldığını bizlere sistem söylüyor. Bizden şu anda çıkış yaptı. Ben şimdi hemen videoyu durduruyorum. Sistemden yatırımımızı aldığımızda, yatırım hesabımızı geçtiğinde tekrardan karşınıza olacağım. Arkadaşlar yeniden geldim. 3 onaylamayı şu anda doldurduğunu düşünüyorum. Bu nedenle ödemeyi onayla diyeceğim. Ödemeyi onayla dedikten sonra şu anda sisteme yatırımımızın geçtiğini burada da görebiliyoruz. Totalde yatırımımız şu anda 1500 dolara çıkmış oldu. Hemen günlük kazancımızı da sizlerle birlikte dilerseniz hesaplamasını yapalım. Depozito kısmına geldiğimizde buraya yatıracağımız tutarı yazıyoruz. 1500 dolar bizim şu anda toplam yatırımımız. Saniye başına 0.00086 USDT, günlük olarak 75 dolar ve toplamda da 2250 dolar çekmiş olacağım. Şu ana kadar 208 dolar çektim ve toplamda 1500 dolar yatırdık. Şimdi artık yatırımımızı da yaptığımıza göre dilerseniz çekimlerimizi gerçekleştirebiliriz. Bakiyeler kısmına geliyoruz çekim yapmak için. Burada önce Litecoin'i çekelim. Geri çekilmek dedim. Litecoin adresimizi istiyor. Hemen Litecoin adresimi gireyim, geleceğim. Evet, şu anda Litecoin adresimi Paribu üzerinden kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Geldim tutar kısmına da 0.11 Litecoin yazdım. 2FA kodumu da hemen gireceğim. Şöyle geldim, yazdım. Para çekme dedim ve şu anda Litecoin'i çektik. Görmüş olduğunuz üzere buraya cüzdanımız, çekeceğimiz tutar ve iki faktörlü koruma etkinleştirildiği için onu da çektik. Hemen bakiyeler kısmına geri dönüyorum ve Tron'la çekiyorum. Tron adresime de hemen buradan gireceğim. Geldim 216, iki faktörlü koruma kodumuz. Para çekme dedik ve Tron'da aynı şekilde çektik. Şimdi son olarak Tether'ı da çekeceğiz. Tether'da da 180 Tether'ımız var. Yani 180 dolar. Geri çekilmek dedim. Aynı şekilde Tether'la Tron adresimiz zaten aynı. 180 var. 180 çekeceğim. Şu anda aynı 2FA kodum değişmemiş. Para çekme dedim ve aynı şekilde Tron'la Litecoin'i çektiğimiz gibi Tether'ı da çektik. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten sistem takır takır ödemelerini hızlı bir şekilde yapmaya devam ediyor. Hemen şöyle bir Tronscan'ı açalım. Buraya zaten hızlı bir şekilde ödemelerin düşeceğinden eminim. Birazcık bekleyelim.
Hatta beklemeye gerek yok. Ben sizlere sistemi tanıtmaya devam edeyim. Zaten tanıtırken arada gelir diye düşünüyorum hepsi. Şimdi mevduatlarım kısmına geldiğinizde burada kendi mevduatınızın toplam size elde ettirdiği karı, günlük kazancı ve saniye başına kazancınızı görebiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğinizde de aktif mevduat kısmını görebiliyorsunuz ve burada her sekmeye ne kadar girerseniz girin burada kendi bakiyelerinizi aktif olarak görebiliyorsunuz. Canlı kazımlarınızı da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada Tron'la USDT'yi de şu anda ödedi. Şöyle göstereyim bakın. Tron'umuz arttı. USDT'yi de şu anda ödedi. Az önce sayfayı yenilemiştik, gelmemişti. Şu anda ikisi de geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem ödemelerini yapmaya devam ediyor. Paribu'dan da bildirim gelince zaten onu da gösteririm. Şu anda Litecoin'i bekliyoruz. 0.11 Litecoin buraya düşecek. Geldiğinde zaten bildirim de gelir. Onun dışında operasyonlar kısmında yatırımlarınızı, geçmiş yatırımlarınızı, çekimlerinizi, tavsiye bonuslarını, ödül bonusları ve hesap güvenliğinizi görebiliyorsunuz. Burada işte hesap güvenliği kısmında hangi IP adresi üzerinden sisteme kendi hesabınıza giriş yapıldığını görebiliyorsunuz. Mevduat kısmında dediğim gibi yatırım geçmişinizi görebildiğiniz kısım. Tavsiyeler kısmına şimdilik giriş yapmayacağım. Tavsiyeler kısmında kendi referans bonuslarınızı, toplam yatırımları ve ne kadar referansınız var onları vesaire görebiliyorsunuz. Reklam kısmına girdiğinizde de bu sistemi sosyal medya platformlarında tanıtmak isterseniz burada sistemin vermiş olduğu bannerları, gifleri kullanabilirsiniz. 468'e 60'lık var, 125'e 125'lik var ve 728'e 90'lık burada gifler mevcut. Ayarlar kısmına girdiğinizde de buradan kendi şifrenizi değiştirebiliyorsunuz ve iki faktörlü korumada etkinleştirme yapabiliyorsunuz. Ben zaten ilk videomda direkt iki faktörlü koruma etkinleştirmiştim. Yardım merkezi kısmına da bastığınızda şu anda görmüş olduğunuz üzere burada direkt support hattı çıkıyor. Support hattıyla buradan direkt iletişim sağlayabiliyorsunuz. Sistemin yardım merkezi de bu şekilde. Sistem hakkında sizlere söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Ayrıca sistem içinde bounty programı da var. Bunu da belirtmek istiyorum. Tüm sosyal medya platformlarında tanıtım yaptığınızda buradan gerekli koşulları karşılıyorsanız buraya direkt linki attığınızda doğrulandıktan sonra size 0.1 ile 10 dolar arasında bir ödül veriyorlar. YouTube'da bu 1 dolarla 100 dolar arasında bu arada, onun da bilgisini vermiş olayım. Diyeceklerim bu kadar. Siz de bu sisteme üye olmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten siz de sisteme üye olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Yine her videomuzda olduğu gibi açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde ve uygulamalarda her zaman para kaybetme riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırımlarınızı yaparken bunların bilincinde olun. Bunlara göre yatırım yapacaksanız yapın. Diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoya gelmeyi unutmayın. Bay bay. Dostlar bu arada videoyu bitirdim farkındayım fakat videonun sonuna da bunu koymak istedim. Çünkü videoyu koymamışım, bunu fark ettim. 0.11 Litecoin'lik yatırma işlemimiz şu anda Paribu'ya geçti. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistemden tüm ödemelerimizi başarıyla almış olduk. Sistem takır takır tam gaz devam ediyor ve bizlere ödemeler yapmaya devam ediyor. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.